Şöyle VTR 8 bir bakalım.
Özellikle kadınların her alanda özgürleştirilmeye ihtiyaçları var. Ben bunu savunuyorum. Örnekleri var. Afganistan'a gidin, İran'a gidin, Arabistan'a gidin. Ya inanın kadınlar okullarda bile ayrıştırılmış durumda. Halk otobüslerinde ayrıştırılmış durumda. Biz Atatürk ne dedi? Türkiye Cumhuriyeti çağdaş medeniyetler ufkunda ilerlemek zorundadır dedi. Biz o seviyeyi yakalamışız, gideceğiz. Ben hiçbir şekilde yani kadın plajlarını savunmak, kadını korumak adı altında değil bence. Yani tam tersi kadınlarımız dar alanda tutmayacağız. Yani o noktada kadınımızı özgürleştireceğiz. Tüm kadınlarımızın özgürlüğünü sınırlandırmak isteyenlerle de mücadele edeceğiz.
Şimdi oraya zorla giren kadın var mıydı acaba hanımefendiler? Ya ya anlat hadi, anlat ya.
Şimdi ben olayı anlatayım da söyleyeyim de.
Anlat. Bu IŞİD kafası ya.
Şimdi he?
Bu IŞİD kafası. DEAŞ kafası bu.
Evet.
Bu yani DEAŞ kafası.
Şimdi
İspanya'ya git bakayım. Neyse ya. Şimdi gelecek konu. Tamam, pardon, buyur.
bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.